Selam mobil oyun severler. Bugün en çok beklenen mobil oyunlara göz atacağız. Bazılarınız için çok iyi bir video olacak. Bazılarınız için ise üzücü bir video olacak. Bu oyunların en çok beklenen mobil oyunlar olduğuna nasıl karar verdin derseniz TapTap, A P K Pure gibi uygulama marketlerinin istek listelerine ve global oyun medyasında bir araştırma yaptım ve toplamda dokuz tane en çok beklenen mobil oyunu bir araya getirdim. Bu tarz videoların daha sık gelmesi için ufak tefek yapabileceğiniz bazı şeyler var dostlar. Mesela katıl aboneliği satın alarak bana ücretli destek olabilirsiniz. Katıl aboneliği satın alırsanız Discord sunucumuzda özel bir tag alırsınız. Yani bir ünvanınız olur ve size özel sohbet odaları açılır. Oradan doğrudan benimle iletişime geçebilirsiniz ya da diğer katıl aboneleriyle konuşabilirsiniz dostlar. Ama tabii ücretsiz olarak vereceğiniz en önemli destek de beğenip abone olup bildirimleri açmak olacaktır. Nasıl destek verirseniz verin, hepiniz benim gözümde bir numarasınız. Hadi gelin oyunlara geçelim. Call of Duty Warzone Mobile. Benim de beklediğim ve roguelite Battle Royale deneyimini en iyi sunan oyunlardan birinin mobil versiyonunu oynamak için can attığım bir oyun. Ama son betalarına göz attığım zaman iOS sürümlerinin güzel çalıştığını ve sadece kaplamaların gelişmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ama şu ana kadar orta seviye bir Android cihazda sağlıklı çalıştığını görmedim, duymadım. Aslında bu durum Android cihazlarının başının belası dostlar. Yani Android'de çok fazla model ve çok fazla chipset, işlemci çeşitliliği olduğu için gerçekten optimize etmesi çok zor. Apple standart, hani iPhone dört, beş, altı anladın mı? Ama Android'de gerçekten çok fazla chipset kullanan farklı model var. Yani bilgisayar tarafı biraz daha güçlü kaldığı için bu farklılığa ayak uydurup daha güzel optimize edip daha iyi oyunlar çıkartabiliyorlar. Ama mobil tarafta Android'e gerçekten optimize bir oyun çıkartması çok zor. Yani dostlar, böyle güzel bir Battle Royale çıktığında orta seviye birçok telefon altmış F P S oynayamayacak. Şimdilik durum bunu gösteriyor. T R'de bu kadar bekleyen kişinin olmasını da anlamıyorum. Çünkü oynanış özellikleri açısından P U B G Mobile'den daha zor. Hızlı geçiş dediğimiz türde dinamik bir oyun. Yani genel oyuncu kitlesine hitap etmeyecek bir yapım. Apex Legends Mobile T R'de nasıl bir kitleye hitap ettiyse Warzone Mobile'in de pek farkı olmayacak. İkinci olarak Rainbow Six Mobile hakkında konuşmak lazım. Çünkü yine çok beklenen bir oyun. P C sürümünün bile T R'de tutmadığı bir oyunun mobil sürümünün dolu dolu olacağına inanmamı beklemeyin. Ayrıca kapalı alanda geçen bir baskın ve savunma oyunu olduğunu düşünürsek kontroller anlamında da özgür hissettirmediğini söylemem lazım. En son ve şu anda aktif olarak oynanan betasında orta seviye birçok telefon modelinde düzgün bir optimizasyona sahip değil. Hatta telefonu çok fazla ısıttığını söylemem lazım. Ubisoft mobil oyun geliştirme konusunda çok profesyonel bir şirket değil aslında. Gameloft ile yakın ilişkileri var ama bir Lightspeed bir Timi olamaz. Ayrıca Ubisoft Montreal tarafından geliştirilen bu oyuna yine Tencent Games'in oyun portalı olan WeGame'de destek veriyor. Ama doğrudan Tencent Games Şirketleri geliştirme yapmıyor. Bakın, kesinlikle bazılarınızın seveceği bir oyun. Oyuna kötü demiyorum ama oyun birçok orta model cihazda optimize bir şekilde çalışmayacak ve Türkiye'nin genelinin orta model cihaz kullandığını düşünürsek bu birçoğumuz için sorun olacak. Hatta çok yakında soft launch olarak bu yıl içerisinde ben yayınlanacağını da düşünüyorum. Ama durum böyle. Sadece bilin istedim, yani deneyimlerimi ve görüşlerimi size aktarıyorum dostlar. Warcraft Arclight Rumble. Özünde güzel olan ama oynanış mekanikleri açısından zor bir oyun. Yani Clash Royale'in üzerinde durulmuş ve daha detay strateji eklenmiş hali gibi. Niş bir kitleye hitap edecek ve hatırı sayılır derecede oyuncusu olacaktır. Şu an için Google Play Store'da ön kayıtta, ön kayıt olmayı unutmayın. Benim canımı sıkan artık koskoca firmaların mobil oyun sektörünü sadece klasik oyun yayınlama kütüphanesi olarak görmesi. Yani uzun süredir beklediğimiz online servis oyunları haricinde şöyle üç boyutlu bir yapım duyurulmadı ve çıkmıyor. Ne oldu yani bu zamanında Modern Combat beş geliyordu mobile. Abi çok güzel oyun yani, daha eski zamanlarda daha kaliteli oyun geliyordu. Yani sonra düşünün, Six Guns gibi bir oyun bile mobile çıktı ya. Yani biz zamanında Red Dead Redemption'ı zaten mobilden oynuyorduk abi. Hayır, bu gidişle gerçekten sektör sadece klasik oyunların oynandığı bir yer haline gelecek. Çünkü ülkemizde bile Steam Deck'in fiyatı yirmi bin liralara kadar geriledi. Bir yerden sonra mesela birkaç sene sonra el bilgisayarlarının yaygınlaşmasıyla emin olun telefonlarda büyük bütçeli oyunları neredeyse hiç görmeyeceğiz. Gerçekten Warcraft Arclight Rumble beklenmeye değer kule savunma, kart savaşı, strateji türünde dikey olarak oynanan bir oyun ve birçoğunuzun da hoşuna gidebilir. Yüksek ihtimalle bu senenin sonlarına doğru, yani birkaç aya ben tam sürüm olarak yayınlanacağını düşünüyorum. İşte beni sevindiren oyun Dungeon Hunter altı. Yıllar sonra gelen devam oyunu ve Gamescom iki bin yirmi üçte duyurulmasıyla bence birçok mobil oyuncuyu sevindirdi. on üç Ekim'den sonra da zaten global anlamda parça parça yayınlanmaya başlayacak. Oyunun internet sitesine kontrol ettiğim zaman klasik kahramanların yani klasik oyunun internet sitesini kontrol ettiğim zaman klasik kahramanların klasik kahramanların yanı sıra klasik savunma canavarlarının da olduğunu fark ettim. Klasik özelliklerin bazıları Dungeon Hunter altıda da devam edebilir. P V E ve P V P seçeneklerinin dengelendiği söyleniyor ve ben en çok P V P kısmını merak ediyorum. Dungeon Hunter beşin anlattığı hikayenin iki yüz yıl sonrasını anlatacakmış. Yani Dungeon Hunter altı gibi oyunları daha fazla görmek istiyorum. Umarım darısı diğer oyunların başına gider. Indus Battle Royale, Apex Legends Mobile'in yokluğunu dolduracak Hint geliştiriciler tarafından yapılan hızlı tarz kahraman odaklı bir Battle Royale. Hint fütüristik diye bir kavram ortaya atan oyunda yüksek ihtimal Çin oyunlarında gördüğümüz gibi kültürel bol bol sembol olacak. Benim açımdan hiçbir sorun yok. İsteyen istediği kültürü oyunlara getirebilir. Sadece hani Hint kültürü çok hoşuma giden bir kültür değil. Oyun sorunsuz olsun, optimizasyonu güzel olsun, oynayalım abi, gerisi problem değil. Ama oyunun genel oynanış dinamiklerini incelediğimiz zaman üzerinde durulmuş ve gerçekten kayda değer bir yapım gibi duruyor. Daha önce beta yayınlandı ama şu an kapalı. Yüksek ihtimal bu yılın sonlarına doğru bir açık beta süreci başlar.
Evet, gördüğünüz gibi Hint yapımı bir oyun dünyanın en çok beklenen oyunları arasında, darısı Türkiye'nin başına. Disney Speedstorm çapraz platform olarak oynanacak ve Disney Pixar kahramanları ve dünyalarının yer aldığı bir kart racing oyunu. Bazı ülkelerde soft launch olarak yayınlansa da henüz Avrupa ve Amerika genelinde kapalı. İşin içerisine Disney ve Pixar girince çok beklenmesi normal. Çünkü ülkemizde bile animasyonlarının çok fazla takipçisi var. Gerçekten eğlenceli ve özellikle çok oyunculu tarafının uzun süreler oynanabileceğini söyleyebilirim. Ama en iyi deneyim için tablet kesinlikle daha iyi olur. Aynı zamanda orta seviye cihazlarda bile sorun çıkartabilecek kadar sistem gereksinimi yüksek. Zaten az çok grafiklerinden, detaylarından anlamışsınızdır. Şu an tüm dünyadaki mobil oyun oyuncularının en çok beklediği oyun ne desem Valorant Mobile kesinlikle en çok söylenen oyun olur. Ağustos betasından sonra Eylül Çin betaları da başladı ve beta süreci, en azından kapalı beta süreci hızlı ilerliyor. Valorant Mobile şu an yavaşlayan Battle Royale türünü bitiren oyun olabilir dostlar. P U B G Mobile etkisi dediğimiz etki Valorant Mobile'de görülebilir ve bir anda hani P U B G Mobile etkisi dediğimiz artık o milyonların tüm dünyanın aynı anda oynadığı oyun Valorant Mobile olabilir. Wild Rift tutmadı diyebilirsiniz ama zaten MOBA sektörü P C piyasasında zayıfladığı gibi mobil anlamda da M L B B ve King of Glory haricinde oyun yoktu Wild Rift çıktığında. Takım odaklı shooter oyunları şu an mobil oyun sektöründe azınlıkta ve C O D Mobile ile P U B G Mobile'in yan modları oynanıyor. Yani doğrudan dünyanın en çok oynanan P C oyunlarından birinin mobil versiyonu P U B G Mobile etkisi yaratabilir. Ne zaman çıkacak derseniz dostlar, şu anki hızlı beta süreçlerine bakılırsa yüksek ihtimal bu yılın sonlarına doğru hani global bir kapalı beta testi düzenlenebilir. iki bin yirmi dört başlarında açık beta'ya geçiş yapabilir. Ben iki bin yirmi dörtten önce tam sürüm olarak yayınlanacağını kesinlikle düşünmüyorum. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz dostlar? P U B G Mobile etkisi yaratacak bir oyun mu? Ve Assassin's Creed Codename Jade. Şu oyun ilk duyurulduğunda gerçekten konsol seviyesinde bir deneyim yaşayacağını düşünen mobil oyunculara çok üzülüyorum. Çünkü açık dünya çok oyunculu bir R P G olacak dendiği zaman ben Ubisoft'un planını anlamıştım. Bu oyun her ne kadar ilk başta single bir oyun gibi başlasa da sonradan eşya kasıp en iyi olmak için oynayacağınız online servis oyunu olacak. Yani başka oyuncular ile en iyi eşyalar ve değerli malzemeler için mücadele edip farklı farklı bossları kesmek zorundasınız. Ben de isterdim P C'deki gibi böyle single güzel hikayeli bir oyun oynamak dostlar ama gerçekten büyük firmalar mobil oyun sektörünü sadece para söğüşlemek için gördükleri için maalesef bu mikro ödeme dediğimiz oyun içi ödemelerle oyundan parayı kırıp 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 bir süre sonra oyunu kapatıp eyvallah deyip gidecekler. Bu oyun tam sürüm olduğunda pay to win konuşmaları gerçekleşirse hiç şaşırmayın. Bence iki bin yirmi dörtten önce tam sürüm olmaz. Son oyunumuz High Energy Heroes. Apex Legends Mobile'in devamı niteliğinde bir oyun. Doğrudan Tencent Games tarafından finanse ediliyor. Apex Legends Mobile bence Tencent Games ve Electronic Arts anlaşmazlığından dolayı kapandı. Kazancın düşük olması yetersiz bir sebep. Ki düşük olduğunu düşünmüyorum. İstatistikler öyle göstermiyordu.
Neyse, Tencent Games o zaman ben de benzeri bir oyun yaparım. Sadece üçüncü şahıs olur. Zaten bu tarz oyunları hızlı geliştirelim dedi ve adamlar bir haftada oyunu beta'ya soktu. Beta'da oyunu gördüm. Yani baya detaylıca tüm videolarını izledim ve oyunun şu an için yayınlanmasına engel olan tek durum kaplama ve grafik kalitesi diyebilirim. Bu iki sebep düzeltildiğinde bence yayınlanmaması için hiçbir sebep yok. Yüksek ihtimal iki bin yirmi dört sonunda bu oyunu açık beta olarak görebiliriz. Geldik güzel bir videonun sonuna dostlar. Şimdi bu listedeki en çok beklediğim oyunlara geçeceğim. Warzone Mobile evet bekliyorum ama şu an oynayacak telefonum yok. Snapdragon sekiz yüz altmış beş chipset, sekiz gigabayt RAM'de sağlıklı ve sorunsuz altmış F P S çalışacağını zannetmiyorum. Dungeon Hunter altı kesinlikle beklenmeye değer. Indus Battle Royale farklı bir deneyim olabilir. Valorant Mobile çıkarsa bu kanal Valorant Mobile kanalı olur ve haklı çıktığımı görmek için Assassin's Creed Codename Jade. Sizin en çok bekledikleriniz neler dostlar? Yorumlara yazın, tatlı tatlı tartışalım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen ücretsiz bir şekilde beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.